Altıncı deva. Ey elemden teşekki şikayet eden hasta! Senden soruyorum. Geçmiş ömrünü düşün ve o ömürde geçmiş lezzetli safa günleri ve bela ve elemli vakitlerini tahattür et, hatırla. Herhalde ya oh ya da ah diyeceksin. Yani ya elhamdülillah şükür veyahut va hasreta va esafa, kalbin veya lisanın diyecek. Dikkat et, sana oh elhamdülillah şükür dediren senin başından geçmiş elemler, musibetlerin düşünmesi bir manevi lezzeti deşiyor ki senin kalbin şükreder. Çünkü elemin zevali lezzettir. O elemler, o musibetler zevaliyle ruhta bir lezzet irsiyet bırakmış ki düşünmekle deşilse ruhtan bir lezzet akıyor. Şükürler tahattür ediyor. Sana va esafa va hasreta dedirten eski zamanda geçirdiğin lezzetli ve safalı o hallerdir ki zevalleriyle senin ruhunda daimi bir elemi ırsiyet bırakıp ne vakit düşünsen o elem yine deşiliyor, esef ve hasret akıtıyor. Madem bir günlük gayrimeşru lezzet bazen bir sene manevi elem çektiriyor ve muvakkat geçici bir günlük hastalıkla gelen elem çok günler manevi lezzeti sevapla beraber zevalindeki halas ve kurtulmaktan gelen manevi lezzet vardır. Senin başındaki şimdilik bu muvakkat geçici hastalığın neticesi ve iç yüzündeki sevabı düşün. Bu da geçer yahu de şekva yerinde şükret. Altıncı deva haşiye. Ey dünya zevkini düşünüp hastalıktan ızdırap çeken kardeşim! Bu dünya eğer daimi olsaydı ve yolumuzda ölüm olmasaydı ve firak ve zevalin, ayrılık ve yokluğun rüzgarları esmeseydi ve musibetli fırtınalı istikbalde manevi kış mevsimleri olmasaydı ben de seninle beraber senin haline acıyacaktım. Fakat madem dünya bir gün bize haydi dışarı diyecek, feryadımızdan kulağını kapayacak, o bizi dışarı kovmadan biz bu hastalıklar ikaziyatıyla şimdiden onun aşkından vazgeçmeliyiz. O bizi terk etmeden kalben onu terke çalışmalıyız. Evet, hastalık bu manayı bize ihtar edip der ki, senin vücudun taştan demirden değildir. Belki daima ayrılmaya müsait muhtelif maddelerden terkip edilmiştir. Gururu bırak, aczini anla, Halık'ını tanı, vazifeni bil. Dünyaya ne için geldiğini öğren, kalbin kulağına gizli ihtar ediyor. Ve madem dünyanın zevkli ve lezzeti devam etmiyor, hususan meşru olmazsa hem devamsız, hem elemli, hem günahlı oluyor, o zevki kaybettiğinden hastalık bahanesiyle ağlama. Bilakis hastalıktaki manevi ibadet ve uhrevi sevap cihetini düşün, zevk almaya çalış.
Fıtri bir surette bu lema taattür ettiğinden altıncı mertebede iki deva yazılmış. Fıtri bir surette bu lema taattür ettiğinden altıncı mertebede iki deva yazılmış. Fıtriliğine ilişmemek için öylece bıraktık. Belki bir sır vardır diye değiştirmedik. Said Nursi.